Dağları, tepeleri dolaşıp buradan geçip gidiyor. Böyle bir güzellik dünyanın neresinde var ama bir insanla anlamıyor.
Evet.
Bizim köyde kimsenin ruhu bile duymuyor.
Sizin dışında var mı köyde böyle rahatsız olan, uğraşan?
Yok. Hiç kimse. Herkes para peşinde. Para arıyorlar durmadan. Para da yok.
<laughs>
Para olsa aradıklarına göre
<laughs> Sarıçay'da olsa ararlar, altın olsa ararlar.
ararlar ha. Para arıyorlar ama yok. Vallahi yok. Ben çok şükür parayı da buldum. Aa, sağlığım da yerinde. Hamdolsun. Dört tane kızım vardı. Dördünü de şey yapıp okuttum hepsini. Dört kızım vardı.
Hmm,
Üçünü evli Çanakkale'de burada. Birisi de İstanbul'da. O Boğaziçi'ni bitirdi kaldı orada.
hmm, maşallah.
Köyden götürdüm, onu da yaptım ben. Şu anda Doğuş grubunda orada çalışıyor.
Ne okudu Boğaziçi'nde?
Boğaziçi'nde turizm işletme okudu.
Hı hı, güzel.
Gelmiyor köye.
<laughs>
Benim burada bir konuşma yaptı. Gitti gidişi gidiş. <laughs>
Ha.
Emekli olunca gelir de bekar da evlenmiyor. Evlenmedi yani.
Hmm.
Ama tabii Boğaziçi'ni bitiren bir insana bir şey diyemezsin şimdi. Ben ona bir şey diyemem. Yani onun cumhuriyeti serbest ama buradan gitti, köyden gitti yani. Çapa gazarken
<laughs>
Yani ne yapsın?
divane kurtardı kendini gitti.
Burada o zaman abi tarım ve hayvancılık devam ediyor biraz, değil mi?
Etmiyor.
Etmiyor mu?
Şu anda burada en güzel ne biliyor musun?
Pazarda görüyoruz ama
Rant olayı var. Bir dönüm, iki dönüm, bir dönüm yani bin metrekare arazi yok kalmadı.
tar
Hep yabancılarda. Yabancılara geçti. Bitti.
şey yani hazır para yiyor insanlar.
Aha.
Ya da faiz yiyor.
Aynen. Aynen.
Ha,
Şimdi bunun oğlu var, evlendirecek. Tak. Tokat çekiyor tarlaya. 3-4 milyon. Bunun he?
Su durumu nasıl peki? Su durumu tarlalarda. Yeraltı suyu veya
İşte yeraltı suyu var burada ya. Bu Sarıçay Havzası diyorsun.
ne?
fazlası evet.
Olmaz mı? 5 metrede su var.
Evet.
Şey, şuradan 5 metre gaz.
Ha.
Bileğim gibi su hazır.
Sulamayı o zaman herkes o şekilde mi çözüyor?
Hayır, barajdan alıyorlar. Şu üstte şey var. Sulama kanalları var.
Şu an baraj da sıkıntılı.
He?
DSİ'nin.
Baraj da şu an sıkıntılı durumu. Yani
Baraj sıkıntılı ve devamlı da sıkıntıya doğru gidiyor.
gidecek.
Çünkü neden de sıkıntıya doğru gidiyor?
Barajın dibi olüvyonlu toprakla doldurmuş. 50 yaşında.
Madenden geliyor işte o. Kirazlı'dan geliyor onlar.
50 yaşında.
Hmm.
Toprak gele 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 yani
Hmm.
Ha, evet.
suyun hacmi azalmış.
Ha, o yüzden.
Hmm.
Orada en büyük sıkıntı.
Ha.
Bir de yazın buharlaşma olayı var. Bir de şehrin şeyi de büyüdü. Şehrin başka alternatifi yok. Suyu oradan al.
Evet.
Millet de çok kullanıyor. Günde 250 litre kullanıyormuş kişi başı.
Yani işte
Çok ya.
Yok.
herkes baraja bağlamış ümidini. Buradaki tarımcılar da öyle. Burada genelde şeftali, kiraz, elma gibi üretim yapılıyor ovada, su altındaki yerlerde.
Şeftali nektarin mi?
Nektarin de var.
Beyaz nektarin.
Beyaz nektarin. Beyaz esas Bayramiç evcilere ait.
Ben de Baymış'taydım değil mi?
He?
Ben de Baymış'ta yaşıyordum.
Evet, Bayramıca hası bu.
Bayağı 4-5 senedir.
Hatta Türkiye'nin en güzel beyaz şeftalisi kokuludur.
Evet, orada oluyor.
Burcu kokar.
Evet, çok güzel hakikaten.
Yani onu ben de diktim burada ama Bayramıcı tutmuyor.
Tutmuyor.
Çünkü bizim rakımımız düşük.
Hmm.
Bayramıcı'nın rakımı yüksek.
Hmm.
Biraz da Kaz Dağları'ndan şey alıyor orası.
Tabii havasından suyundan.
Tabii bu bizim şimdi burada biz barbunya fasulye dikeriz kırmızı. Yenice bir numaradır. O da aynı Kaz Dağları.
Evet.
Hmm.
Çok önemli.
Evet, tabii.
Havza çok önemli.
Bir de Karaköy var galiba. Fasulyesi.
Fasulye çok güzel, lezzetli olur.
Evet.
İstanbullular tırlar dolusu orada beklerler. Kapya biber, barbunya fasulye, bir de boncuk Ayşe diye yeşil olan vardır. O da içli tüketilir.
Hı hı.
O da güzel olur. Yani bu bölgeye has olanları anlatıyorum ben.
Hı hı.
Hı hı.
Bunlar özel olaylar.
Sana destek olabilecek buradan 3-5 kişi, birkaç kişi olabilir mi?
Zor.
Sanmıyorum. Zor. Bir tek sen varsın.
Ya be zor.
Hı,
Hiç dünya umurlarında değilim. Ot gibi yaşayıp ya af buyur, hiç bir şeyden haberleri yok.
anladım.
Sarı çay, marı çay.
Çocuklar için yapabileceğimiz bir şey olabilir mi? Çocuklara. Hani sarıçay kitabı, görsel bir şey yaparız. Çocuk biraz anlatırız.
Ha, olur olur.
İşte en azından onlar.
Ama burada okul yok. Okulu kapattılar burada.
Hı,
Şu karşıda şey var. Cemil Yılmaz'ın okulu var. Oraya gidiyor.
hı.
Okul yok burada ya.
Hmm.
Çocukların toplandıkları pek bir yerde yok.
Yok yok.
Nereden olacak?
Yok.
Hı.
Burada şu anda en güzel iş emlakçılığa var. Vız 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 vız. Ben hatta sizi de dedim bunlar emlakçı galiba.
Ha, arsa satılıyor. <laughs> Evet, arazi almaya geldik biz.
Dedim emlakçılığa bak. Adam ha 10 dakikada bir geliyorlar. 10 yarım saatte bir.
Ne yapacaklar?
Çünkü herkes yolunu buluyor.
Ya.
Ne yapacaklar peki arazileri?
Arazileri ne yapıyor?
Ev yapıyor işte.
Önce bir gidiyor haritacıya şeyini belirliyor tapudan.
Hı hı, hı hı,
Ondan sonra tel çekiyor.
hı hı.
Ondan sonra bir
Burası benim diyor.
Konteyner.
konteyner atıyor içine. Tamam bu. Halbuki geldi gitti de yok.
Ha. Kıyamet koparsa bari buraya geleyim falan.
Ha işte şurada var 18 tane villa var. Bak azıcık
Ha, gördük onları, evet.
bunlara bir çakal geldi oraya dağın içine. Esas o zaman gelseydiniz siz burada bir çok güzel orman dağı vardı.
Hadi ya.
Katletti o şerefsiz.
Aa, duyduk galiba ya.
Geldi oraya çöktü. Duman etti. Benim eve de yakındı orası. Ben oradan da çok güzel meşe ve şey orman
Hmm.
Havası alıyordum.
ağaçları vardı. Hepsini bak ne yaptı karşıyı da.
Yukarısı mı?
Evet.
Hmm.
O ahlaksız geldi oraya. Kendisi de şeymiş, AK Parti il başkanlığına adaydı.